Peki bu taban maaşı nasıl göreceğiz? Nasıl hesaplayacağız? Onu da bir örnekle anlatalım istersen.
Tabii.
Şimdi emeklimizin maaşı on iki bin lira olsun. Yani aslında on iki bin lira nedir? Sizin işte yatırdığınız primler vesaire bunlardan hesaplanan maaşınız. Aslında kök maaş dediğimiz bu. İnsanlar işte kök maaş nedir, o nedir, bu nedir diye biraz kafaları karışıyor ama kök maaş dediğimiz şey sizin emekli maaşınız. Yani siz bugün taban maaşı uygulaması olmazsa bu maaşı alacaksınız. Çünkü <clears throat> siz daha az prim yatırmışsınız, asgari ücretten yatırmışsınız vesaire. Maaşınız düşük hesaplanmış. Ocak artışta yüzde otuz üçten hesapladık. Tahmini yüzde on üç nokta doksan dokuz arttığında bu emeklimiz ne yapacak? Önce kök maaşını yüzde on üç nokta doksan dokuz arttıracak. Ne oldu?
on üç yedi altı yüz yetmiş dokuz.
on üç bin altı yüz yetmiş dokuz lira oldu. Buna yüzde dört de ek ödeme ekleyecek. Hani bu vergi iadesi dediğimiz. Toplamda rakam on dört bin iki yüz yirmi yedi lira oldu.
on dört bin iki yüz yirmi yedi.
Şimdi e, yeni tahmini maaşımızda on dokuz bin iki yüz kırk üç lira, yani yüzde on üç nokta doksan dokuz arttırdık. Hı hı. Şimdi bakıyoruz, rakam taban maaştan daha düşük. Bu emeklimize beş bin on altı lira her ay hazineden bir destek yapılacak. Seyyanen bir ödeme yapılacak ve hesabına emekli maaşı olarak on dokuz bin iki yüz kırk üç lira yatırılacak. Bu bilgileri nereden görebiliriz? E-Devlet'e girdiğimiz zaman emekli maaş ödeme bilgileri var, emekli maaş bilgileri var. Oraya girdiğiniz zaman siz net maaşınızı, ek ödemenizi göreceksiniz. Burada işte beş bin beş yüz on sayılı yasanın ek on dokuzuncu maddesine göre diye de bir satır var. O satırda da bu beş bin lirayı göreceksiniz. Eğer o satırda bir rakam varsa sizin maaşınıza seyyanen ödeme yapılıyor demektir. Yoksa zaten sizin maaşınız taban maaşın üzerinde demektir.
Evet.
Şimdi şu hesabı yaptınız ve ek ödemeli maaşınız belirlenen taban maaşın üzerine çıktı. Mesela atıyorum yirmi bir bin lira oldu. Dolayısıyla size yirmi bir bin lira yatırılacak. Yani bir ekstra bir ödeme yapılmayacak. Altında kalan bütün maaşlar buraya tamamlanmış olacak.